Merhaba, bugün bel ağrısına yönelik evde yapabileceğiniz bir egzersiz önerimiz olacak. Bu egzersizi sırt üstü yatar pozisyonda yapıyorsunuz. Öncelikle sizden yapmanızı beklediğim hareket şu şekilde. Sırt üstü yatarken belinizin çukurunu düzleştirecek şekilde belinizi geriye doğru yuvarlayacaksınız. Bu pozisyonda egzersizimizi gerçekleştireceğiz. Sırt üstü yatış pozisyonunda belimizi geriye doğru yuvarlayarak aşağıya doğru bastırıyoruz. Bu hareketi yapmadan önce hareketi daha iyi hissedebilmeniz için bir elinizi bel çukurunuza yerleştirin. Nefes alıp veriyoruz. Nefes alışverişi sırasında belimizin düz pozisyonunu koruyoruz. Aynı zamanda nefes alırken karnımıza doğru nefesimizi aldığımızı hissediyoruz. Bu pozisyonda belimizin düzlüğünü koruyarak 3 kere nefes alıp veriyoruz. Her bir nefes alışverişimizde karnımızın şişip inmesine dikkat ediyoruz. Bir sette 20 tekrar olacak şekilde hareketi tekrarlayabiliriz. Günde 2-3 set olarak hareketi yapabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.